Sen Allah'a yakın oldukça Allah sana ilham eder, aklı o verir. Allah'ın akıl verdiği kişi de sırtı yere gelmez. Hiçbir zaman sırtı yere gelmez. O yüzden de o akılla hareket edenlere deli demişler. Çünkü şeytanın kurmuş olduğu ve Siyonizmin kurmuş olduğu bu dünya düzenine ters geliyor. Dünya düzeni diyor bir maaşlı işin olsun, fabrikaya gir çalış, aman oradan çıkma, itaatkar ol. İşte bak sen diyor işte servet sahibi olanlar bunu demez de servet sahibi olmaya meraklı olanlar veya servet sahibi olmak istediğini iddia edenler marka düşkünü olur, o olur, bunu kullanmak mecburiyeti, şunu yapmak, bir çerçeve içerisinde, bir düzen içerisinde sizi köleleştirirler. Yasal kölelik yaptırırlar size. İşte sen Allah'a Teala'ya dost olursan, Allah akıl vermeye başladığı zaman gerçekleri görürsen, yani ölmeden la diyebilirsen. La uyanıştır kardeşim, uyanış. Ölmeden ölünüz. Ölmeden uyanırsan Allah-u Teala'nın senden ne istediğini, sana ne yaptığını iyi bilirsin. Sana ne yaptığını, ne ettiğini iyi bilirsin. İşte durum bu. Ama sen öldükten sonra uyanırsan mahşerde la dediğin zaman Allah'ın gerçekliğini, ahiretin gerçekliğini, oradaki ge- senden gelen amelleri, yaptığın günahların farkına vardığın an iş işten geçmiş oluyor. O zaman terazi bakıyor bakalım. Günah mı artacak, sevap mı artacak? Ona göre cennete, cehenneme, tabii ki imanla geçtiysen. Ama sen ölmeden la dersen, Allah-u Teala'nın senden ne istediğini bilirsen, Allah-u Teala'ya tevekkül edersen, Allah-u Teala'ya teslim olursan, Allah'ın rızasını istersen, Allah'a sığınırsan, Allah'a güvenirsen uyanmış oluyorsun. Bu sefer başlıyor ilahe. Yol, sülük, işte tarikat. İlahe tarikattır, yoldur. La dedin uyandın ama ilahe diyeceksin. Ahirette la dedin ilahesi yok. Baktın ne getirdin bakacaklar. İlahen var mı? Yok. Boştasın. Yani yolun yok, mücadelen yok, sabrın yok. Anladın mı? Şükrün yok. Bakacaklar. Sen şimdi öl, ölmeden öldün. La dedin uyandın. İlahe, yol, sülük. İlahiye bakacaklar şimdi. Diyecekler ki ne getirmiş? Sadakan, zekatın, fitren, Allah için hayrın, Allah'a güvenmen, tevekkülün, teslimiyetin, sevgi dolu insan olman, Allah'a davet etmen, insanları iyiliğe davet etmen, güler yüzün, verdiğin sadaka, aklına gelen ne varsa bu ilahenin içindedir. İşte bu tasarrufsuz, tasavvufsuz ve tarikatsız, meşayiksiz olmaz. Kaf- kör bir insan gibi kafanı oraya vurursun, buraya vurursun, ne yapacağını bilmezsin ilahe yolunda. E, la dedin, ilahe uyandın. İllallah, işte Allah'a ulaşman gerekiyor diyor ya, ölmeden emanetlerinizi bana ulaştırın. İllallah diyeceksin.
Uyandın, tarikatın yolunu tuttun, la dediğin ilahi tarikat yolunu tuttun, bütün hayır hasanatını sepetine koydun. Günah işledin, acizsin, Allah'tan af diledin. Allah'tan af diledin, Allah'a sığındın, Allah'tan diledin. Onları da bir yere koydun, o küfene her şeyi doldurdun, yola çıktın. Ama nereye ulaşacaksın? Menzilinle Allah Celle Celaluhu. İşte la ilahe illallah dedin, Allah'a ulaştın. Ama yine bitiyor mu? Bitmiyor kardeşim. Muhammeden Resulullah demen gerekiyor. Yani bir Muhammedi olman gerekiyor. Kur'an'a uydun. Tarikatı da yolunu buldun. Allah'ı diledin. Allah'ın senden ne istediğini bildin ve ona göre yaşadın. Ama Muhammed'i sevmeden, sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini sevmeden, o peygamberi sevmeden, onu örnek almadan, onu diline dolamadan, onun muhabbetini dolamadan da olmuyor. Yani Muhammedi olacaksın. Allah'a ulaşanlar ve kelime-i tevhidini tamamlayanlar Muhammedi olanlardır. Bunlar derin mevzular. Benim gibi ümmü anlatıyor bakmayın. Keşke alemler anlatsa. Bunu anca ölmeden ölmek için ve Allah'a ulaşıp iyi bir Muhammedi olmak için güzel bir rehber, güzel bir öğretici şarttır. Bu öğretici sizi ahirette uçuracak, kabrinize gelecek, sizi kibrit kutusuyla uçuracak falan değil ha. Hadis-i şerifte ne diyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, neyle yaşarsan ondan ölürsün. Bitti. Başka bir şey yok. Kızım Fatma, babanın peygamber olduğuna güvenme, amellerine sarıl. Bitmiştir. Bunu yapmayan ahirette padişah olsa kurtuluş yok. Babası şeyh olsa da yok, şeyhe bağlansa da yok, peygambere bağlansa da yok. Bunu yapacak. İşte meşayikin, öğreticinin görevi bu. Sana dünyada iyi bir yaşantı için öğretmek, yaşayarak göstermek. Öğrendikten sonra zaten sen yaşarken hem Allah'ın rahmetini, hem Allah'ın izniyle şefaatini ve mürşitinin de şefaatini yaşarken görmüş oluyorsun. Yani şefaat yardım demek, merhamet demek. Anladın kardeş? Ondan sonra ahirette son kelimende de la ilahe illallah Muhammeden Resulullah deyip geçtikten sonra sana diyecekler, bakacaklar ki kabirde bu, o, bu ölmeden ölmüş. Rabbin kim? Allah. Kitabın kim? Musaf. Peygamberin kim? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Dinin ne? İslam. Ya bunları rahat söyleyeceksin. Zaten senin söylemene gerek kalmayacak. Sen öyle yaşamışsın ki, ölmeden ölmüşsün ki onlar kendiliğinden dile gelecek. Alnın diyecek ki secde etti. Elin diyecek ki secdeye vardı. Gözün diyecek ki secdeye baktı. Dizler diyecek ki kırıldı.